Biz Hatay'a inşallah iki bin on yedi yılı içerisinde elli milyon Türk lirası bir yatırım yapacağız. iki milyon turistin geldiği, turist otobüslerinin müzenin önünde sırada beklediği ve e, sokaklarda e, pek çok turistin ellerinde haritalarla dolaştığı bir Hatay özlemimiz var. Bunu da en geç iki yıl içinde başaracağız. Özellikle kültür turizmi, tarih turizmi, inanç turizmi konusunda daha fazla e, tanıtıma ihtiyacımız var. Meselemiz Hatay'ın tanıtımı, Hatay'ın değerlerinin dünyaya duyurulması. Bunu da medya ile beraber yapacağız, S T K'larla beraber yapacağız ve kanaat önderlerimizle beraber yapacağız.